Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız. 12. sınıf biyoloji dersimizin genden proteini ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz RNA sentezi. Nükleik asitleri keşfetmeye devam ediyoruz. RNA sentezi, transkripsiyondan bahsedeceğiz. Daha önce DNA'yı sentezledik, replikasyonu gördük. Ne zaman gerçekleşiyordu replikasyon? Hücre bölünmeden önce interfaz safhasında, S safhasında replikasyon gerçekleşiyordu. RNA sentezi, transkripsiyon, hemen bakalım neler oluyor, neler bitiyor. DNA üzerindeki kodonlara uygun olarak mRNA sentezine biz ne adını veriyoruz? Transkripsiyon, yazılım adını veriyoruz. mRNA sentezlenecek proteinin amino asit dizilişini ve sayısını belirler. Şifreyi nereden alıyor mRNA? DNA'dan alıyor. Olay nasıl gerçekleşiyor? Bakalım. Şurada birbirine antiparalel uzanan DNA ipliklerini görüyoruz. Bakın iki iplik birbirinden ayrılmış. DNA replikasyonunda iki ipliği birbirinden ayıran kimdi? DNA helikazdı. Burada ise RNA sentezinde, transkripsiyonda, yazılımda iki ipliği birbirinden ayıran RNA polimerazdır. Lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bakın iki iplik birbirinden ayrıldı. İpliklerden biri kalıp iplik olarak kabul ediliyor. Diğer iplik onun komplementeri, tamamlayıcısı. Bakın timinin karşısına adenin, adenin karşısına timin, bu şekilde guanin karşısına sitozin. Bakın sitozinin karşısına guanin, birbirinin tamamlayıcısı, komplementeri şeklinde devam ediyor süreç. RNA polimeraz aktif geni ayırdı. Buradan protein sentezleyeceğiz. İşte kalıp zincire göre, burası da önemli, ne sentezleniyor? mRNA sentezleniyor. Kalıp zincire göre mRNA sentezine ne adını veriyoruz? Transkripsiyon. Bakın serbest RNA moleküllerini görüyoruz. Neler var yapısında? Baz var, 5 karbonlu şeker var ve fosfat var. Baz, şeker, fosfat. İşte bu uygun nükleotitler DNA şifresine göre ne oldu? Sıralandı. Kim sayesinde? RNA polimeraz sayesinde. O zaman DNA'daki ilgili genin protein sentezi için gerekli şifreyi taşıyan kısmı RNA polimeraz tarafından çözülüyor. Bu çok önemli çünkü DNA replikasyonunda kim çözüyordu bunu? DNA helikaz çözüyordu. Unutmayalım arkadaşlar. Kalıp iplikteki nükleotitlerin her birinin karşısına mRNA sentezi için uygun nükleotitler geliyor.
Geldikten sonra ne oluyor? Çekirdek zarındaki porlardan sitoplazmaya geçerek ribozomun küçük alt birimlerine bağlanıyor. Hatırlarsanız eğer daha önce de bahsetmiştik, hücre zarı, sitoplazma, ne var? Çekirdek. Çekirdeğin içinde DNA'mız var. DNA açılıyor RNA polimeraz tarafından. Karşısına ne geliyor? DNA'daki şifreye göre mRNA sentezleniyor. Çekirdekteki porlardan nereye geçiyor? Sitoplazmaya geçiyor. Ribozomun büyük küçük alt birimi bağlanarak üzerindeki üçlü şifrelere göre tRNA'lar uygun amino asitleri tutup tutup getirip kulağından tutup sürece dahil ediyordu. Evet, şimdi transkripsiyon aşamasında DNA'dan RNA sentezliyoruz. Bunlara henüz gelmedik. Şuradayız. Bakın DNA'nın iki ipliğini görüyoruz. Bir iplik kalıp ipliktir. Karşısındaki onun komplementeri tamamlayıcısı kalıp olmayan ipliktir. Guanin, sitozin, timin, adenin şeklinde süreç ilerliyor. Arada neler var? Zayıf hidrojen bağları var. Adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağları. RNA polimeraz ne yaptı? İki ipliği birbirinden ayırdı ve karşısına uygun nükleotitlerin gelmesini sağladı. Guaninin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin gelecek şekilde süreç ilerliyor. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın DNA'daki timin burada ne oldu? Urasil. Timin sadece DNA'da bulunur demiştik. Urasil sadece RNA'da bulunur demiştik. O zaman bir zincirde urasil görüyorsak o zaman bu RNA'dır diyeceğiz arkadaşlar. Bir zincirde timin varsa bu DNA'dır diyeceğiz. Çünkü timin sadece DNA'da, urasil RNA'da bulunur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir örnekle pekiştirelim anlattıklarımızı. DNA'dan RNA sentezleyeceğiz. Transkripsiyon, yazılım. Yanlış olanlar soruluyor arkadaşlar. DNA'daki guanin deoksiribonükleotidinin karşısına RNA'da sitozin ribonükleotit gelir. Evet, guaninin karşısına sitozin gelir. DNA'da olduğu için deoksiriboz şeker, RNA'da olduğu için riboz şeker var. Burada bir hata görmüyorum. Okey verdim. Devam edelim. DNA'daki adenin deoksiribonükleotidi karşısına RNA'da timin. Timin var mıydı RNA'da? Hayır. O zaman bu yanlıştır. Enzim kontrolünde evet. Yani hücredeki Reaksiyonlar enzimatik reaksiyonlardır. Enzim kontrolünde gerçekleşir. Bizden ne isteniyor? Yanlış olan isteniyor. Yani şu hatayı da yapıyoruz. Soruyu doğru çözüyoruz. Gidiyoruz 1-3'ü işaretliyoruz. Burada Allah'tan yok da. Halbuki bizden yanlışı istiyor. Aman arkadaşlar, aman dikkat diyelim. Takılmayalım böyle şeylere. Elenmeyelim. O kadar konuyu öğrenmişiz. Dikkatli okuyalım lütfen. Bir mRNA parçasına ait nükleotitlerin dizilim sırası verilmiştir. Bakın üçlü üçlü şifrelerle süreç ilerliyor. Bu neymiş? mRNA. Bu mRNA parçasının üretiminden sorumlu genin kalıp ipliğindeki nükleotitlerin sırası. Yani DNA'dan mRNA sentezleniyor değil mi? Guaninin karşısına ne gelecek? Sitozin. Urasilin karşısına adenin, çünkü timine karşılık geliyor DNA'daki. Sitozinin karşısına guanin. Adeninin karşısına urasil. Bu DNA. Adenin karşısına ne gelecek? Timin gelecek. Guaninin karşısına sitozin, adenin karşısına timin. Guanin, adenin, guanin, sitozin, guanin, timin, sitozin şeklinde süreç ilerliyor. Cevabımız nedir? B şıkkıdır diyoruz. Grafiklerin hangisinde verilen değişim RNA sentezi yapan bir hücrede bu olaya bağlı olarak gerçekleşmez? Dikkat edin, gerçekleşmez. RNA sentezi. RNA sentezinde riboz şeker kullanılır mı? Miktarı azalır mı? Tabii ki azalır. Timin bazı, kimde var timin bazı? DNA'da var. Eledim. Urasil bazı. Evet, RNA'da urasil var ve kullanılır. ATP miktarı. ATP canlıların enerji birimidir. Yani bu tarz reaksiyonların gerçekleşebilmesi için, dehidrasyon sentezinin gerçekleşebilmesi için neye ihtiyaç var? ATP'ye ihtiyaç var. Adenin bazı. Evet, adenin deoksiribonükleotide benim ihtiyacım var. Yanlış bir ifade. Adenin ribonükleotit, çünkü RNA sentezi yapıyorum. Değil mi? Ama adenin bazı dediği için, yuvarlak konuştuğu için bunu da ne yapacağım? Doğru kabul edeceğim. Adenin deoksiribonükleotit deseydi mesela, adenin deoksiribonükleotitten şekerini de katsaydı, deoksiriboz şeker DNA'da, riboz şeker RNA'da bulunur. O zaman ne yapacağım? Bu tarz soruları çözerken şöyle bir düşüneceğim. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.